Yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben 6 yaşından beri bir kürsüye çıkıp konuşuyorum. 6 yaşından beri elimde mikrofon var. Herhalde en zoru şimdiye kadarki konuşmalarım. Abi bir daha anlatsana diyordu. Grup toplantısında Manisa seçimini anlatmıştım. Abi bir daha anlat, güzel anlatıyorum diyordu. Deniz Bey, Deniz Baykal 2009'da belediye başkan adayımız rahatsızlanıp çekilince 40 gün kala Manisa'ya aday ol dedi bana. Ben de dedim ki o seçim çoktan gitti, çok geciktik. Bir öncekisi alamayız orayı dedim, Manisa'yı alamayız. Dedi ki alırsın genel başkanım, bir önceki seçimde oyumuz %6 dedim. Nasıl alacağız Manisa'yı? Dedi ki sen alacaksın. Bu seçimde değil ama Manisa Belediyesi'ni sen alacaksın. Ben alamadım. O aldı. Ferdi aldı. Biz burada gördüğünüz çocukluk arkadaşları, ortak özelliğimiz 15 gün Manisa'dan ayrı kalsak burnumun direği sızlar. Bu Spil Dağı'nı kardeşim Barış kadar çok özlerim. Ferdi benden daha Manisalıydı. Aşkla bağlıydı eşine, çocuklarına, bir de bu Manisa'ya. Yunus Emre Belediye Başkanı adayı olmak istiyordu. Ben alacağım, kazanacağım abi orayı diyordu. Dedik ki hayır, şehzadeleri de kazanacağız. Yunus Emre'yi de. Ben dedi, sen büyük şehir. Abi dedi, onun en üst katından <laughs> İzmir görünüyor. İzmir görünüyormuş, bize vermezler orayı dedi. Sen alırsın Ferdi dedim. Dedi alınmaz. Dedim ki Manisa'da Yunus Emre'de seni sevmeyen var mı? Yok. Sen dolaştığın hiçbir yerde seni sevmeyen bir kişi kalmaz. Sen bir yeter ki çalış. Bir mucize gerçekleştirdi. %6 alamadığımız şehirde %60 aldı. %60.
Bana diyordu ki <laughs> yüküm ağır. Buraya emanet, memlekete emanet ettin gittin. Şimdi bizim yükümüz her şeyden ağır. Manisa'yı emanet etti gitti. Ne yapacağız bilmiyorum. O varsa benim gözüm arkada kalmıyordu. O gidince ne yapacağız bilmiyorum. Bir insan onun kadar çok sevilmeyi, onun kadar sevilmeyi hak eden bir insan daha yoktur. Çünkü çok karşılıksız sevebilen biridir. Mesela hitabeti iyi değildir kürsüsü. Ama konuşmaya başlayınca o kadar samimidir ki dinleyen ağzının içine düşer. Bir sohbet edip bir elini sıkıp da yüreğini kazanmadığı bir kişi yok. Buraya gelen herkese, Sayın Genel Başkanıma, Sayın Valime ki haklarını helal etsinler, Celal Bayar Üniversitesi'ne, Manisa Bürokrasisi'ne, diğer partilerin değerli temsilcilerine, Türkiye'nin dört bir yanından koşup gelenlere, hastaneye Konya'dan çıktık geldik dedi kadın. Konya'dan gelmiş dua okumaya. Sen ne tanıyorsun Ferdi'yi dedim. Yüzünü gördüm dedi, duydum dedi, çok iyi biriymiş. Konya'dan geldi, Kocaeli'nden geldiler. 3 gün durdu. Aslında öldü ilk anda. Nurcan'ı alıştırmak için, sizi bize alıştırmak için 3 gün bayram tatilinde bekledi. Mesaiyi aksatmadan ilk mesai gününde geldi. Kızları bize emanet, ailesi bize emanet, Manisa size emanet. Allah hepimize sabır versin. Hep helallik istiyoruz. Bizden Ferdi'ye az geçmiştir. Ferdi'den hepimize çok geçti, çok geçti. O hakkını helal etsin. Allah hepimize sabır versin. Dayanma gücü versin.